Evde nasıl atom bombası yapılır? Öncelikle atom bombasının temelinde fisyon tepkimesi yatar. Bir atomun çekirdeği bölünür ve zincirleme reaksiyon başlar. Her bölünmede yeni nötronlar ortaya çıkar. Onlar da başka atomları böler. Saniyenin milyarda biri kadar kısa sürede binlerce ton T N T gücünde patlama olur. Peki atom bombasını nasıl yaparsın? İlk olarak yüzde doksan zenginleştirilmiş uranyum veya plütonyuma ihtiyacın var. Bu maddeleri bombaya dönüştürmek için askeri düzeyde mühendislik, süper hızlı santrifüjler, implozyon sistemleri ve patlama eşitleyiciler lazım. Kritik kütleyi kontrollü ve doğru şekilde birleştiremezsen ya hiç patlamaz ya da yanlış zamanda patlar. Atom bombası ile ilgili teknik planların bazıları internette mevcut. Mesela bin dokuz yüz kırk beşteki Little Boy bombasının taslağı yıllar önce sızdırıldı. Detaylarını ve teknik planı burada anlatamıyorum çünkü suç teşkil etme ihtimali var. Atom bombası yapmak için en büyük engel malzemeleri bulmak ve sistemleri kurmak. Gelecek videonun konusunun ne olacağını bu sefer yorumlardan seçeceğim. En fazla beğenilen yorum diğer videonun konusu olacak.